Resulullah döneminde Mahzum oğullarından bir kadın hırsızlık etti. Ne yapmış olabilir ki? Banka mı soydu? Yok, ben zannetmiyorum. Ya kilim çalmıştır kadın. Kendinin ipi mipi yoktur veyahut da hoşuna gitmiştir komşunun halısı. Ya halı çalmıştır, ya koyun çalmıştır. Bilmiyorum ki. Neyi çaldığı hadis kitaplarında yazmıyor. Ama bu hadis sahih bir hadis. Hırsızlık yaptı Mahzum oğullarından bir kadın. Kadının adı ilginç, Fatıma. Hırsızlık eden kadının, Mekkeli zengin kadının adı Fatıma. İslam'a göre de Mekke'nin fethinden sonra oluyor. Hırsızlık edenin elini kesin diyor İslam. İhtiyaç halinde olmayan ve belli bir miktarı geçen, belli bir mal değeri de olacak. El kesme öyle tak diye hemen el kesilmiyor. Hırsızlar genelde korkarlar el kesme, aman İslam gelmesin falan derler yani. Niye? Eli kesilecek ya. Hırsızlık yapma, kimse kesmez elini zaten. Fatıma ismindeki kadın İslam'a göre elinin kesileceğini, çünkü ihtiyacı yok. Sırf affedersiniz ahlakının bozukluğundan ve nefsinin azmışlığından hırsızlık etti. İhtiyaç halinde hırsızlık eden birine Hazreti Ömer ceza uygulamamıştır. O ayrı bir konu. Hani şu baklava çalan çocukların hapis yatması vardı ya, o eleştirdiğiniz, hakaret edenlerin, peygamberimize affedersiniz kötü kötü karikatür çizenlerin ben suratlarına tüküreyim. İslam Hazreti Ömer döneminde hırsızlık yapan ihtiyaç halindeki bir adam mahkemeye çıkarıldı, eli kesilmedi. Bir bakın niye kesilmedi. Sizin hukukunuz mu daha üstün Allah'ın hukukundan? Hayır, ben inanmıyorum. Allah'ın hükmünden daha güzel bir hüküm yoktur. Ben buna iman ediyorum. Ben böyle iman ediyorum ve kardeşlerim, mevcut hukuk, Almanya'da yaşarım, Alman hukukuna tabi olurum. Türkiye'de yaşarım. Türkiye'nin kendi hukuku yok, Avrupa'dan çalmışlar. Kopyala yapıştır. Kendi öz kültürüne ait bir anayasa ve hukuk yapamamışız. Ya İsviçre'den çalmışız, ya İtalya'dan çalmışız, ya Roma'dan çalmışız, evliliği birinden çalmışız, ticaret hukukunu birinden. Kendi hukuku yok. Bu Hristiyan Avrupa'nın hukuku, şimdiki hukuk. Neyse, nerede yaşıyorsam oranın hukukuna uyarım. Ama bu hukuk İslam hukukundan üstündür hiç demem. İmanım gider ya, Allah korusun der miyim hiç? Kardeşlerim, bakınız Hazreti Peygamber'e kimi gönderiyorlar? Herkes de işi biliyor. Şefaat etsin, yardımcı olsun da bu cezayı hafifletsin. Tek parasını ödeyelim. Bir halı çaldıysak iki halı verelim. Ne derse ceza kabul edelim ama el kesilmesin. Çünkü el kesilirse bir de yaşadığı ömrü boyunca elini görmeyecek insanlar, ha bu bir zamanlar hırsızlık etmiş diyecekler, bilecekler.
Kardeşler, ama tevbe eder, günahı affolur. Günah kalkar ama ceza uygulanır. Ceza başka. Çünkü insanlar belli bir cezayı bir müddet sonra ceza hafif olursa onu bir daha yapıyor, bir daha yapıyor. Cezası hafif adam, adam vuruyor ya. Tavuk öldürür gibi insan öldürüyorlar. Niye? Ya adam Avrupa'da mesela 15 yıl yat çık diyor. Misal. Türkiye'de yatsan yatsan kaç sene yatıyorsun ki? Şu kadar bu kadar müebbet şu bu diyor. Bir af geliyor, bir şey geliyor. En çok yatan 15-20 yıl yatıyor, çıkıyor. Peki bir canın karşılığı bu mu? İslam diyor ki kısasa kısas. Olsaydı ne olurdu? Caydırıcı olurdu. El kesme, çağ dışı diyorlar. Hadi oradan, sensin çağ dışı. Bir defa kardeşlerim, gerçek lüzumu olmadığı halde hırsızlık yapanı kastediyorum ama. Bakınız kardeşlerim, İslam Peygamber Efendimizin ifadesinde nasıl yerini buluyor? O kadının affı için Üsame bin Zeyd bin Harise'yi aracı yaptılar. Radıyallahu anhuma. Allah babasından da razı olsun, oğlundan da razı olsun. Hazreti Üsame. Zeyd bin Harise peygamberimizin evlatlığı. 8 yaşından itibaren Resulullah'ın elinde büyümüş delikanlı. Mute'de şehit olmuş Hazreti Zeyd bin Harise radıyallahu anh. Onun oğlu Üsame'ye dediler ki seni peygamber evladı gibi seviyor. Resulullah'a sen git de bu kadının affı için rica et. Cezasını verelim. Çaldığımız malı verelim, değeri kadar biraz daha verelim ama şu el kesmeyi uygulamasın Allah'ın hükmünü dediler. Ve Üsame geldi peygamberimize. Ya Resulallah dedi. Bir maruzatım var. Buyur Üsame. Hakikaten peygamberimizin oğlu gibi Hazreti Üsame. Hazreti Ali Efendimiz de öyledir. Evladı gibidir Resulullah'ın. Peygamberimiz bir şey yapacaksa bunlar için yapar yani. Hatıra bir şey olacaksa, Allah'ın hukukunu çiğnemiyorsa, birine haksızlık yapılmıyorsa yapar Resulullah bunlar için. Çünkü bunlar ömrü boyunca bebeklikten, çocukluktan Resulullah'ın elinde büyümüşler. Üsame dedi ki ya Resulallah senden bir isteğim var. Beni kırmazsın inşallah. Söyle Üsame dedi. Ben seni ne kadar çok sevdiğimi bilirsin. Biliyorum ya Resulallah. Zaten ona güvenerek geldim. Kendim için bir şey istemeyeceğim dedi. Efendimiz şaşırdı. Kim için isteyeceksin? Ya Resulallah hani şu Mekke'de filan kadın hırsızlık etti ya. Evet. Fatıma Mahzumoğulları, Ebu Cehil'in sülalesi Mahzumoğulları. Bu arada satır arası bilgi olarak onu da sunayım. Mahzumoğullarından zengin ve asil soylu kadın Fatıma hırsızlık yaptı ya. Evet.
Onun cezasını affetseniz de o malı verse, onun karşılığında biraz daha ne gerekiyorsa cezasını ödese, eli kesilmese ya Resulallah. Bak bak, bunlar nasıl bir zehirli topluluk. Kimi koyuyorlar araya biliyor musunuz? Peygamberimizin kölesi olan bir kölenin oğlunu koyuyorlar. Bir asili kurtarmak için. Sakın ha sakın bir hırsızlık, bir haksızlık için kimsenin kölesi olmayın Müslümanlar. Allah Resulü sahabe efendilerimizi böyle ahlaklarını çevirmiş. Bir zaafa düştüler mi onları tertemiz yapmış Resulullah. Ve yüzekkihim diyor ya, onları temizlesin diye. Kur'an insanı temizler, Hazreti Muhammed insanı temizler. Kötülüklerimiz, zekat da oradan gelir, malı temizler zekat da mesela. Zeki, temizleyen demektir. Zeki. Biz zekiyi akıllı zannediyoruz. <laughs> Yok ya, zeki Arapça temizleyen. Zeki ve yüzekkihim, onları temizlesin diye. Hazreti Peygamber Üsame'ye dedi ki, Allah'tan korkun, size ne oluyor ki dedi. Zenginlerinizin, varlıklılarınızın yaptığı bir suçtan dolayı onların affedilmesini istiyorsunuz. Sizden önceki kavimlerin niye helak edildiğini size söyleyeyim mi dedi. Buyur ya Resulallah. Güçlüleri, zenginleri ve asilleri bir suç işlediğinde onu affederler, fakirleri, zayıfları ve güçsüzleri bir suç işlediğinde ona cezayı acımasızca uygularlardı. İşte Allah bunun için sizden önceki kavimleri bu ahlakları yüzünden helak etti dedi. Kardeşlerim, benim partilim yok. Bizim tarikatten yok. Bizim gruptan, bizim okuldan, bizim köyden, bizim Tokatlı hemşeri, bizim Yozgatlı hemşeri, bizim işte efendim hocam mesela Sinop Gerzeli, Sinoplu hemşeri yok. Adalet konusunda Allah'ın yarattığı canlı bir hayvanla yeryüzünün en şerefli sülalesi Hazreti Muhammed Mustafa'nın soyu seyitler hak ve hukuk konusunda eşittir. Bir küçük eşek yavrusuna bile zulmedemezsin ben seyyidim diye. Anlıyor musunuz? Resulullah bunu koymuş. Hem de kimi örnek vermiş? Kızı, kızı, can parçası Fatıma'yı. Diyor ki benim nefsimi kudreti elinde tutan Allah'a yemin ederim ki bu suçu Mahzum oğullarının Fatıma'sı değil, Muhammed'in kızı Fatıma yapsaydı vallahi onun da elini keserdim dedi.
Ya Resulallah, senin şu adaletine ne kadar muhtacız. Fransa'da 12 tane adamı öldürdüler diye dünya yürüdü. Mısır'da darbe yaptı Firavun. Muhammed Mursi ve yüzlerce Müslümanı hapse attı. 5000 civarında, başta Esma Biltaci olmak üzere, Esma kız yavrum olmak üzere 5000 Müslümanı, bunların 2000 tanesini Mısır meydanında Fetih Camii'nde sabah namazında, namazın içinde öldürdüler. Bu firavunlar için dünya yürümedi. Suriye'de 250 bini geçti Müslümanın çoluk çocuk kimyasal bombalarla öldürülmüş, varil bombalarıyla parçalanmış, küçücük çocuk yuvası paramparça olmuş, anasının parça parça, kolu şurada anasının, bacağı burada annesinin, kafası şurada annesinin, öyle görmüş çocuk, tedavi için kolunu bacağını diktirmek için Türkiye'ye getirdiklerinde günlerce, aylarca konuşamayacak bu çocuk. Bu çocuk anasını, kardeşlerini öyle kaybetmiş yavrucak, dilhun olmuş, o şoku atlatamıyor, hiçbir psikiyatrist de çözemiyor, öyle kalmış aylarca çocuk. Bu çocuk için yürümeyeceksin ama Fransa'dakininki canı can, onun için yürüyeceksin. Kabul. Fransa için yürüyelim. Sade Fransa değil. Haksız yere insan öldürülüyorsa İsrail sokaklarında da yürüyelim. Ona da destek verelim. Bir gün Müslümanlar güçlenir. Müslümanlar kudreti eline alır da eğer İsrail'de masum halka zulmederse ben o zaman da Filistinlilere karşı yürürüm. O başka bir şey. Dininden dolayı kimseye haksızlık etmeyin diyor Allah. Ama kusura bakmayın, Resulullah'ın şu sözünü sabah akşam biri bize okusa yeridir. Bu hırsızlığı kızım Fatıma yapsa ona da bu cezayı uygulardım. Canım peygamberim, sünnetlerinle yeniden gel hayatımıza ya Resulallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.